Yağ yok ama kurabiyeye, çatala ne giriyor? Çok fazla yağ giriyor.
Tabii. Ne, ne yediğimizi anlamıyoruz.
O yüzden bu tür pastaları çok e, tavsiye etmiyoruz. Piknik sepetinize çok fazla hamur işi koymayın ama mutlaka ekmek koyun. Ama tabii ki hamur işini de çok seviyoruz. O zaman ne yapacağız? Evde kendimize börek pişireceğiz. Az yağlı, yufkadan yapılmış, bol sebzeli, mesela bir ıspanak böreği olabilir, pazı böreği olabilir. Çünkü sabahtan da yumurta yedik, bunun içerisine ayrıca bir et koymayalım. Ee, bu şekilde sebzeli bir e, az yağlı börek hazırlayabilirsiniz. Yani piknik sepetimize ekmek grubu olarak börek ve ekmek koyuyoruz. Kurabiyelerden, hazır pastalardan, çatallardan, simitlerden, açmalardan uzak duruyoruz çünkü onlar çok yağlı.
Açma poğaça.
Ve tabii ki vazgeçilmez olarak
Şimdi buna gelelim, evet.
Bakayım o da ben bir.
Sen zaten nasıl dayandın bilmiyorum şimdiye kadar.
Hmm.
Zaten yarısını tüketmişsin bile Aytuğ'ya, inanamıyorum sana. Şöyle ilave edeyim üstüne.
zeytinyağlı yaprak sarması kesinlikle öneriyorum. Pikniğe giderken mutlaka zeytinyağlı yaprak sarmasını yapın ama yağını biraz az koymaya özen gösterin. Bu çok güzel bir sebzedir. İçerisine bol domates, yeşil soğan, biber de koyarak hazırlayabilirsiniz içine. E, bu şekilde birkaç çeşit zeytinyağlı sebze yemeği muhakkak koyun ki diğer yiyeceklerden kendinizi uzaklaştırabilirsiniz diye.
Aynı zamanda kalsiyum da mı almış oluyoruz? Yapraklardaki kalsiyumu.
C vitamini alıyoruz, kalsiyum alıyoruz.
C vitamini, kalsiyum.
Bir de yanına yoğurt koyarsak mesela muhteşem olur gerçekten. Yoğurt hem metabolizmamızı hızlandırır, açık havada kalsiyum ihtiyacımızı giderir. O yüzden <laughs> yaprak sarması ve
Çok özür dilerim ama ondaki kalsiyumdan faydalanmak için benim bir tencere yemem lazım herhalde.
evet.
Vallahi hiç önemli değil. Ben <laughs> faydasını bileyim de yerken içim rahat etsin en azından.
Yani yanına yoğurt koyduğunuzda kalsiyum açısından çok dengeli bir beslenme olur. Ve aynı zamanda yaprağın lif oranı yüksektir, C vitamini yüksektir. Güzel bir e, beslenme olur. Bir de yanına tabii ki zeytinyağlı sebze yemekleri hazırlayabilirsiniz. Mesela yeşil fasulye, bamya, e, başka senin sevdiğin bir zeytinyağlı yemek, ıspanak.
Burada mantar var.
Enginar, zeytinyağlı enginar da.
Mantar nasıl bir yiyecek?
Mantar protein değeri yüksek bir e, zeytinyağlı yiyecek ama mantarı piknikte çok yemesek iyi olabilir. Çünkü sabahtan peynir ekmek, akşamına öğleden sonra e, et, bir de üzerine mantar olursa birazcık protein oranı yüksek olur.
Mangal.
Mesela bunun yerine bir zeytinyağlı yeşil fasulye, ıspanak, pazı gibi bir sebze yemeği de yapabilirsiniz. O şekilde tavsiye ederim. O zaman ne koyuyoruz?
Süper. Vallahi bu, bu burada hiçbir şey yok, aç kaldık.
Sağlıklı piknik sepetimize. Aa, bir sürü şey var.
Ekmek var, domates var, bir de çiğ sebzeler var.
Zeytinyağlı yaprak sarması
Teşekkür ederim.
Oh,
var.
Sağ ol. Tamam.
oh,
Bu
<laughs> Yok.
tamam, o, o yetiyor zaten.
yeter zaten.
Buraya gel mi diyorsunuz?
Zeytinyağlı sebze yemeklerimiz var.
Dur geleceğiz.
Ve bununla birlikte mutlaka maden suyu koyun.
Ve bol su.
Bol su koyun. Maden suyu bütün gün boyunca yaptığımız hareketlerle birlikte vücudumuzdan elektrolit kaybı olur. Bunu dengelemek için çok iyi bir seçenektir. Soda değil ama maden suyu tercih etmenizi tavsiye ederim. Ve mutlaka